Ama şu var. Şimdi eskiden bir şey vardı. Ya RTÜK'e şikayet edeceğim. Neymiş? Ya sucuk reklamı çıkıyor. Çoluk çocuğumuz özeniyor ya sucuğa. Ulan peki bu program ne? Buradan şimdi çıkalım evine git. Gece 2'de 3'te falan tekrarına denk geliyorum ben bazen. Arkadaş nasıl bir yemek? 2, gece 2 gitmiş. Atıyorum yöresini bilmem ben. İşte Manisa'ya gelirseniz incik kebabını emin böyle. Gece 2, 2. Sen de böylesin bak. Gece 2 Mehmet abi ya. Dolabı açıyorsun yarım yoğurt var böyle. Su içinde bir yoğurt var. Buraya gelirseniz bu tadı kaçırmayın. Ya ben oraya nasıl geleceğim? Gece 2 ya. Açtım telefon, pilotu aradım, aldı beni götürdü Manisa 17 dakika. Ayıp be. Sus. O şüphe bile yeter, sus. Bazı gülerken böyle oluyor. He, uçağı yok canım. Uçağı yoktur ya. He? Şüphede şüphede. Var, uçağı var mı? Uçağı var mı? Yok canım, şaka yapıyor. Uçağı yok herhalde. Çünkü varsa komik değil yani.